Her günde ben büyürüm. Her gün tadını çıkar. Haydi iyi yoldasın. İçim geçmiş sandık sandık. Entamingo nasıl geçmiş? Her günde ben büyürüm. Her gün tadını çıkar. Hadi iyi yoldasın. İçim geçmiş sandık sandık. Entamingo nasıl geçmiş? Her günde ben büyürüm. Her gün tadını çıkar. Hadi iyi yoldasın. Hın, hın. İçim geçmiş sandık sandık. Entamingo nasıl geçmiş? Her günde ben büyürüm. Her, her gün tadını çıkar. Hadi iyi yoldasın. İçim geçmiş sandık sandık. Entamingo nasıl geçmiş günler.